Özellikle çocuklarda görülen sorunlardan biri son yıllarda çok tartışılan obezitedir. Demin de sözünü ettiğimiz gibi yağ, şeker, tuz içeriği yüksek, enerji yoğunluğu yüksek ürünlerin aşırı miktarda tüketilmesi, hareketsiz bir yaşam sonucunda obezite görülebilir. Bu nedenle her gün çocukların en az altmış dakika, yani bir saat süreyle fiziksel aktivite yapmaları, bu konuda dikkatli davranmaları unutulmamalıdır. Yine beslenmede dikkat çekecek hususlardan bazı özellikler taşıyan konulara değinmek istiyorum. Obezitenin yanında yine gelişigüzel yemek tüketmek ya da yeteri kadar tüketmemek şeklinde karşılaştığım sorunlarda beslenme yetersizlikleri de söz konusu olabilir. Özellikle çocukların büyüme gelişme döneminde oldukları için yeteri kadar enerji ve protein almalı, yanında besin öğelerini almaları önemlidir. Yine tuz tüketirken dikkatli olmalarını vurgulamıştık. Ancak yemeklerde tüketilen tuz iyotlu tuz olması gerekir. Günlük de tuz tüketiminin bir çay kaşığını aşmaması, yani toplam beş gramı aşmaması ileride karşılaşabilecek sağlık sorunlarını önlemek açısından anlamlıdır. Yine çocuklar için önemli olan hususlardan biri yeterli süt ve ürünleri tüketilmesidir. Çünkü süt ve ürünleri kemik ve diş gelişiminde önemli bir kaynak olan kalsiyumu barındırır. Kalsiyumun alınması önem taşır. Yine vücuda alınan kalsiyumun da vücutta verimli kullanılabilmesi için yeterince vitamin D'nin aynı anda ortamda olması gerekir. Bunların birlikte bulunmasına dikkat etmeliyiz. Özellikle vitamin D besinlerde sınırlı bulunan, özellikle hayvansal ürünlerde bulunabilen su ürünleri, yumurta sarısı, tereyağı gibi ürünlerde bulunan bir vitamindir. En yoğun kaynağı güneş ışınlarına dik geldiği zaman yirmi dakika kadar maruz kaldığımızda el, kol derisiyle vitamin D'yi sentezleyebiliriz. Eğer gerek görülürse hekimler vasıtasıyla dışarıdan takviye olarak da alınabilir. Yine bir diğer önemli husus çocuklarda sık görülen şey kansızlık dediğimiz anemidir. Yeteri kadar demir tüketilmediği zaman kansızlık dediğimiz sorunla karşılaşırız. Kansızlık bağışıklık sisteminin büyüme ve gelişmenin temelinde demir yetersizliğine dayanır. Yeterince et, kuru baklagil, kuru yemişleri tüketerek yanında vitamin C ile birlikte tüketen vücutta kullanılmasının sağlanması önem taşır. Yeterli demiri aldıktan sonra vücutta kan yapılabilir, büyüme gelişme de sağlanabilir. Tekrar vurgum, özellikle et ve bazı ürünler tüketirken vitamin C ile birlikte tüketmek önemlidir. Bunlara dikkat edildiği zaman çocuklarda uygun büyüme ve gelişme beklenebilir. Anne babaların dikkat etmesi gereken husus, işte çocuğum yemek yemiyor, yeterli beslenmiyor gibi endişeler söz konusuysa öncelikli olarak yaşına göre boy ve vücut ağırlığı standartlarını incelemek gerekir. Eğer bu boy ve vücut ağırlığı standartları uygun sınırlar içerisinde çocuğunuz yeterli gelişim sağlamış demektir. Eğer söylediğimiz gibi yeterince Besin tüketmiyorsa ya da gerekli besin öğelerini diyetinde sağlayamıyorsa çocuklarda büyüme gelişme geriliği görülür ki burada da en sık karşılaşılan ülkemizde de ciddi sorun olan yaşa göre vücut ağırlığının düşük olması ya da fazla olması, en önemlisi boyunun kısa olmasıdır ki bu da bodurluk diye tanımladığımız bir sorundur. Bundan da sakınmak için yeteri kadar besin ürünü, özellikle süt ve ürünlerinin tüketilmesi anlamlıdır. Tüm bu söylediklerimize dikkat edildiği zaman çocuklarda büyüme gelişme normal seviyelerde olur. Obezite dediğimiz sorun ve diğer sağlık ve beslenme yetersizlikleri önlenebilir. Bunları kullanan çocukların sağlıklı olmasını bekliyoruz. Çünkü sağlıklı çocuklardan ileride sağlıklı yetişkinler, sağlıklı nesil söz konusu olacaktır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.